Değerli kardeşlerim, bugün sizlere Allah'ın bizlere olan sonsuz şefkatini ve merhametini hatırlatmak istiyorum. Her birimiz hayatımızda zaman zaman zorluklarla, acılarla karşılaşırız. Ancak unutmamalıyız ki her bir sıkıntımızda Allah'ın merhameti bizimle beraberdir. O, her zaman bize en güzel şekilde rehberlik eder, bizlere sabır ve dayanma gücü verir. Allah'ın merhameti hiçbir zaman tükenmeyen bir kaynaktır. Ne kadar hata yaparsak yapalım, O'nun rahmeti her zaman bizlere açıktır. Bizim için en doğru yolu seçmek, O'nun bizlere sunduğu fırsatları görmek ve her durumda O'nun yardımına sığınmak, hayatın anlamını keşfetmek demektir. Sevgili kardeşlerim, her ne olursa olsun Allah'ın bizlere olan sevgisi, şefkati ve merhameti her şeyin önündedir. Zorluklarla karşılaştığınızda kalbinizde O'na olan güveni kaybetmeyin. Her anı, her nefesi O'ndan bir lütuf olarak kabul edin. O, her zaman sizlere merhametle yaklaşır, sizi her türlü sıkıntıdan kurtarır. Ve hatırlayın, biz de birbirimize merhametle yaklaşmalıyız. Allah'ın bizlere gösterdiği şefkat, bizim de başkalarına şefkatli olmamızı ister. İyilik yapmak, kalbimizi temiz tutmak, O'nun sevgisine layık olmanın bir yoludur. Sevgili kardeşlerim, Allah'ın sonsuz şefkatine sığının ve her zaman O'na güvenin. Her şeyin sonunda O'nun rahmeti ve sevgisi her şeyin önündedir.